Uzunca zamandır siyaset mecrasında memleketin, milletin umudu olmak gayesiyle elimize geçirdiğimiz her mevziyi, imkan bulduğumuz her mevkiyi, milletin yaşadığı sıkıntıların azalabilmesi, bitmesi, güçlü yarınlara dönüşebilmesi için kullanıyoruz. Tarih şahit, Allah şahit, millet de şahittir ki biz siyasetin bunca sıkışmışlığı içerisinde memleketin ya kırk katır ya kırk satır diye tasnif edildiği bir siyasal iklime ne kırk katır ne kırk satır, bütün bir milleti sarıp sarmalayacak bir hatır diye yola çıkanlarız. Böyle bir siyasi iradenin soluk verdiği demokrasi mücadelesinde biz bugün çok önemli bir eşiğe geldik. İçine geldiğimiz eşikte milletimizin hissiyatı böyle olduğu için arz ediyorum. Vicdan sıkışmıştır. Tercih sıkışmıştır. Talih sıkışmıştır. Tarih sıkışmıştır. Hukuk sıkışmıştır. Hak sıkışmıştır. İnsaf sıkışmıştır. İzan sıkışmıştır. Gayret sıkışmıştır. Millet tercihi insaf sıkışmıştır. İzan sıkışmıştır. Gayret sıkışmıştır. Millet tercihiyle baş başa kalamamış, tercih sıkışmıştır. Bütün bunlar içerisinde soluk olmak iddiasıyla bu sıkışmışlığa can suyu veren bir siyasi iradenin iyilik adında kurulmuş bir memleket iddiasının tarafında olarak bugünlere geldik. Bugün de yaşadığımız bu sıkışmışlığa can suyu olabilmek için emek ettik, alın teri döktük. İYİ Parti ailesinin mümtaz gayret edenleri, genel başkanından en ücra köşesindeki neferlerine kadar geceleri gündüzlerine ekli bir memleket mücadelesi verdiler. Uğruna mücadele ettiğimiz demokrasinin, hakkını hukukunu korumak için gecemizi gündüzümüze kattığımız milletimizin, istiskal edildiğini, haklarının yendiğini, malının gasp edildiğini, ümitlerinin çalındığını düşündüğümüz milletimiz için geceleri gündüzlerine ekli beş yıllık bir mücadelenin nihayetinde tarihin bizi sıkıştırdığı yerde bir takım siyasi kararların doğru izah edilmesi, anlaşılmasını sağlamaya çalışıyorum. Biliyorsunuz ki Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi diye tecrübe ettiğimiz bu sistemin bize dayatmış olduğu bir siyasal iklimin içerisinde konuşuyoruz. Hayatımızın, siyasi mücadelemizin, siyasi ilkeler alanının canına okuyan bu kutuplaşma diye dert ettiğimiz münasebetsiz ittifakların, saçma sapan pazarlıkların, kirli hesapların yahut asla bir araya gelmeyecek, gelmesi de mümkün olmayan beraberliklerin besleyeni, gerçekleştireni, tahakkukunu gizleyeni olan bu elli artı bir sisteminin memlekete yapılmış en büyük kötülük olduğunu söyleyenleriz. Bugün memleket için hassasiyet taşıyan herkesin İlk gündemi haline gelen Cumhurbaşkanlığı makamının kimlerin hangi oyuyla seçileceği üzerinden gerçekleştirilen tartışmanın merkezinde hepimizi kalbinden vuran bir bela var üstümüzde. elli artı birin mecburiyet haline getirdiği bir dayatma, devletin en şerefli makamı olan Cumhurbaşkanlığını bölücülüğün şantaj hedefi haline getirmiştir. Vatanına, milletine, devletine, bayrağına, cumhuriyeti kuran iradesine, şehidine, şühedasına, hakkı hatırı olan herkesin namus borcu, devletin Cumhurbaşkanlığı makamını seçmek zorunda olduğumuz bu siyasal iklimde bu makamın bölücülüğün hedefi olmasından utanmaktır. Türk devletine gönlü olan, Türk bayrağına bağlılığı olan, Türk milletini canından aziz bilen, efendim mezhebi meşrebi ne olursa olsun, dini dili ne olursa olsun bu topraklarda yaşamayı canından aziz bilen herkesin bu memlekete ilk namus borcu devletin bu şerefli makamlarını bölücülüğün pazarlık masasında hedef olmaktan çıkarmaktır. Defalarca ifade ettik. Beş yıldır bu kardeşiniz memleket kürsülerine kalbiyle çıkıyor. Siyaset mecrasında konuşabilme imkanı bulduğum her yerde ben ilkeli siyasetin, kazanmak için her yolu mübah gören cinnetin karşısında namuslu siyasetin dilini kullanmaya gayret ediyorum. Kazanmak için her yolu mübah görenlerin, kazanmak için her şeyi yapmayı hak görenlerin karşısına doğrulukla kaybetmeyi, şerefle, izzetle mağlup olmayı tercih edenlerin adına konuşuyorum. Defalarca bu kürsülerde konuştum ki iktidarı tenkit ediyorsanız, iktidara kızıyorsanız, iktidara benzememek mesuliyeti altındasınız. İktidarı istişare yapmıyor diye, iktidarı istişareye uymuyor diye, milleti duymuyor diye, açı açığı görmüyor diye eleştiriyorsanız, ızdırabını duyduğu, ızdırabını duyduğunuzu söylediği millet adına siyasi körlükten, sağırlıktan hükümeti tenkit ediyorsanız milletinizi duymak, milletinizi anlamak, istişare etmek, mutabakat diye bahsettiğiniz şeye sadakat göstermek zorundasınız. Cumhurbaşkanlığı süreci başladığından beri ekranlarda bu mücadeleyi kim kazanacak sevdasının değil, bu mücadelede kimler memleket için yaptığımız bu gayretlerden memnun olacağı konuşuyoruz. Kim diye hiç konuşmasına, konuşulmasına müsaade etmeyen tarafı temsil ediyoruz. İYİ Parti'nin bu kıymetli emeklerinin mimarı olarak Meral Akşener, millete umut olarak kurduğu masada bir siyasi dayatmayla karşı karşıya kaldı diye itiraz ediyoruz. İtirazımızın önce ve ilk olarak merkezinde hiçbir kazanma hevesinin, hiçbir makam mevki şehvetinin milletin umudunu söndürmemesi gerektiğine dair bir hassasiyeti dillendiren tarafı temsil ediyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.